Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stardew Valley'in kaçıncı bölümü bilmiyorum ama sanırım altıncı ya da yedinci bölüm olması lazım. Tekrardan karşınızdayım. Vallahi videolar çok e, allak bullak geliyor, farkındayım. Bir hafta sonra atıyorum ya da iki gün sonra atıyorum. Bir düzen geliyor, bir karmaşıklık geliyor falan filan. Bunların farkındayım. Genel dersler olsun vesaire olsun, o tür şeylerle ilgilenmekten yani YouTube'a genel olarak vakit bulamıyorum. Ama en son bir önceki bölüm buraya bayağı büyük bir tarla yaptık. yüz seksen adet çilek tohumu aldık diye hatırlıyorum. Bu bakır kazma oldu. Bir level yükseldi. Bundan sonra demir kazmaya doğru yükselteceğiz ama henüz madenlerden demir çıkaramıyoruz. Bunlar bizim enerji kaynağımız. Bunlar bize yeter de artar. Bayağı bayağı enerji kaynağımız var. Her şey için hazırız. Sadece maden için benim şeye ihtiyacım var. Bir tane sandığa ihtiyacım var. O da depolama yapalım diye. Abi dur ya. Şu tarlayı önce bir sulamamız lazım tabii ki. Ben şu tarlayı bir hızlıca sulayıp geleyim. Ve tamamdır. Şu anda tarlamızın tamamını suladık. Saat on bir buçuk. Neredeyse öğlen olmak üzere ve enerjim neredeyse tükendi. Hatta neredeyse değil abi ya. Full tükendi diyebilirim. Şimdi kazmamı alacağım tabii ki öncelikle. De benim birazcık daha bakırım vardı mı? Tamam var. O zaman e, baltamızı yükseltelim. Aynen. Zaten bir sürü odunum var. Bu kadar odun beni idare eder. Bir de marangoza gideceğim ve bir tane silo inşaatının ücretine bakacağım. Maliyetine bakacağım. Ee, tamam planlar bunlar. Şimdi öncelikle şurada bir görev varmış. Ee, masamın üzerine işlenmiş kuvars koymak istiyorum. Lütfen bugün bir ara getirin. Abi bugün getiremem büyük ihtimalle. İlla bugün mü olacak? Tamam yarın götürürüz biz elemana. Şöyle bir gidelim bakalım da demirciye. Ee, şimdi şu baltayı vereceğim demirciye. Bu da bir yandan ben maden ve balıkçılıkla ilgilenirken bu bölüm ki planım öyle. Yani bu baltada iki günlük süreyle oluyor her yükseltme. Bu da iki gün içerisinde yükselsin. Zaten tam yeterli param var. Görüyorsunuz beş bin para istiyor artık bir tane çelik kazma için. Bir üst seviyesi için yani level iki için. Tamamdır. Çok iyi oldu bu arada bu ya. Hani iyi ki yapmışım zamanında bunu. Şimdi hazır gelmişken bir de marangoza gideceğim. Robin'in evine gideceğim yani. Event geldi lan. Allah Allah. Morris şirketin sahibi biliyorsunuz. Jojo şirketinin sahibi. Yani genel müdürü aslında, tam sahibi değil. Ve kendisi bu toprak kaymasının hallet, e, buradan kalkmasını, temizlenmesini vaat etmiş. Ama hala ortadan kaldırmamışlar abi. Yukarıda da bir tane vatandaş varmış. Susan isimli. Tabii ben bunları biliyorum yani. Ama bilmeyenler için böyle anlatıyorum. Şimdi temizleme işinin ilkbahara kadar ertelendiğini söylüyor. Oğlum zaten ilkbaharda değil miyiz yani? İlkbahar bitmek üzere. Bir beş altı güne ilkbahar bitiyor yani. Maksimum dokuz on güne. Yani başkana söz vermişler ama yapmamışlar abi. Pelikan kasabasının belediye başkanı olarak herkesin güvende olduğuna emin olmak yani benim temel görevim. Yani Morris ve ben yakında toprak kayması konusunda bir çözüm bulacağız. Oğlum sen o adamla var ya bir çözüm bulamazsın, ben sana söyleyeyim. Hani adam zaten sana söz vermiş aylar öncesinden, mevsimler öncesinden. Hani hala becerememiş, hala bu konuda en ufak bir şey söylememiş. Ve sen diyorsun ki şu anda ben bu adamla bu olayı çözeceğim. Gerçi adam da ne yapsın abi, yaşlı başlı adam. Hani Morris dışında da başka bir insana da hani yardım dileyemez. Ekonomik olarak ve hani güç bakımından sadece Jojo şirketi burayı halledebilir gibi görünüyor. Bir de biz halledebiliriz ama tüm bu kasabayı halledeceğiz abi. Evsizlere evlerini vereceğiz falan. Bu oyun bu kadar kapsamlı bir oyun aslında. Sadece toprak kaymasına kimseye zarar gelmediği için rahatladım. Gerçekten hani bu en azından kimseye zarar gelmemiş. Ya zaten bir kişi yaşıyor aslında. Bir kişiye zarar gelebilirdi zaten de. Hani mesela marangozun evine doğru bir toprak kayması olabilirdi. Ya da tren istasyonunda bir sıkıntı çıkabilirdi. Erozyon kaymaları ya da deprem olabilir yani. Ufak kaya değil görüyorsunuz burası. dört beş metrelik bir yüksekliği var. Şimdi yoluma devam etmeliyim.
Bu kayaları kaldırmak için kırıcıyı kullanmaya uğraşma aylarca sürer. Yani sanırım kırıcı derken bizim kazmayı kastediyor ama yani burayı kazmayla kazmaya çalışmayacağım yani öyle bir aptallık da yapmayız yani. Bizi bu konuda uyarması birazcık üzücü ama neyse adam uyarmış olayım manabında uyardı büyük ihtimalle. Şimdi ben bir marangoza gideyim de şu marangoza bir bakacağım abi. Bir tane silo inşa edeceğim. Yani samanlık, yemlik, çimen biçmemizi ve depolamamızı sağlayan bir şey. Zaten paramız yetiyor. yüz taş, on kil ve beş bakır tamamdır. Ucuzmuş abi, biz bunu hallederiz. Bir de şu elimdeki bir çiçeği de alayım da abi, şu kadını vereyim. Elimde boş boş durmasın abi, zaten azıcık slotum var. Full maden yapacağız bu bölümde. Bir de gördüğünüz üzere tüm paramız tükendi. Hani kalkıp da artık şey yapmamız lazım. Tekrardan bir ekonomik olarak gelişmemiz lazım. Tekrardan bu göllerden, sahillerden, limanlardan ya tekrardan balık tutacağız yani. Çünkü hani bir yerden para akması <laughs> lazım yani. Bu kadar az parayla iş yapılmaz. Neyse bu arada yolda da bayağı bir ahududu bulduk. elliye yakın neredeyse, baksana abi elli tane bulduk. Oha abi çok iyi oldu bu. Celal abim var burada. Sana güvenecek kadar seni tanımıyorum. Kusura bakma kardeşim. Vallahi işte ilişkimizi geliştirmek için bu adama böyle yabani ürünler veriyoruz. Bu adamla böyle böyle ilişkimiz artıyor. Oyunda en çok, en kolay daha doğrusu ilişkinizi artırabileceğiniz karakterlerden birisi. Çünkü adam hani etraftan bulduğunuz çer çöpü direkt alıyor ve beğeniyor. Çok ilginç bir şekilde ama hani bu bilmiyorum abi, hakaret gibi ya. Çok ilginç. Hani bir de ilişki de bayağı artıyor hani bunlarla. Aa bakın burada kabarcık var. Buraya olta atsaydık eğer, yani oltamız yanımızda olsaydı buradan saniye başı hızlı hızlı balık tutabilirdik. Normalde şuraya sadece normal bir şekilde oltamızı sallasak mesela günde yirmi tane balık tutabilirdik ama burada mesela otuza kırka yakın balık yakalardık o kabarcıkla birlikte. Yani balıklar fokurduyor orada, hani orada bayağı balık var anlamına geliyor. O yüzden bu oyunda hani bulduğunuz her türlü kabarcığı yanınızda olta varsa direkt fırlatın derim ben size. Şimdi şu sandığa ben bir şöyle alt tireli bir şekilde, alt tire benim için konumu ifade ediyor. Tamamdır. Oh, şöyle maden sandığımız var abi konum olarak. Limanda da bir tane sandığımız var. Böyle sandık modum var benim. Ya birazcık hani hile denilebilir aslında, hani tamamdır hiledir ama mesela ben kalkıp limandaki unuttuğum eşyayı almak için hani bu modu kullanıyorum. Ya bu tür bir saçmalığı önlemek için aslında bu moda sahibim. Ki zaten bu modda bunu vaat ediyor açıkçası da. Hani yine de birazcık fazla O P bir şey. Ama yine de hani ben çok abartıya kullanmıyorum bunu. Yani videoda mesela hani sıkıcı olmasın diye mesela. Tabii oyunu ilk başlayanlar kesinlikle bunu kullanmamalı. Ya çünkü hani oyuna yeni başlıyorsun. Tüm oyun zevkini baltalar. Neyse zaten merdiven direkt açıldı. Ben direkt aşağı ineceğim. Ve burada videoları ya hızlandırırım ya da keserim bilmiyorum. Ama yani madem biliyorsunuz arka plana sakin bir müzik koyarak sizi hani dinlendiririm böyle. Neyse ben o zaman madenimi yapayım. Siz de bu hızlandırılmış ya da editlenmiş videonun keyfini çıkarın.
Tamamdır. otuzuncu katmana geldim. Tam otuzuncu katmandayım. Ve artık çıkma vakti geldi çünkü neredeyse gece yarısı olmak üzere. Envanterim de sonuna kadar doldu zaten. Bence yeterli bir madendi. Madende yaklaşık dört beş tane bomba patlattım. Tabi bombalar, bombanın tanesi dört tane ya da üç tane bakırla yapılıyordu. Yani yaklaşık ben bir on beş yirmi tane bakırı şu an çöp ettim. Ama yani çok da problem değil yani. O kadar da sıkıntı yok. Ee, şey yok mu ya? Geri dönüşüm makinesi yok mu abi? Bak burada tamam. Ama bir tane demir istiyor. Tamam. Ee, burada bizim çöplerimiz var görüyorsunuz. Çöplerimizi geri dönüşüm kutusuna atıyoruz ve eşya geri dönüşüm yapabiliyoruz. Güzel eşyalar çıkabiliyor. Uyuyalım bakalım. Seviye iki savaşma aldık. Artı beş sağlığımız var. Oo bakın bu çok iyi oldu. Seviye üç madencilik katladık. Ve şu madenci şekeri geldi. Bu çok çok iyi ya. Madenciliği çok iyi arttırıyor. Kendimiz bu madenci şekerini üreteceğiz. Madenci şekeriyle yedikten sonra madene gideceğiz. Bizi, bizi çok bufflıyor. Bugün de şansımız bayağı bir iyiymiş. Baltamızın yükseltmesine bir gün kalmış ve Pam teyzemin doğum günüymüş. Abi. Abi kargalar. Bir tane daha korkuluk yapmamız gerekiyor. Aynen öyle. Şimdi şu korkuluğun menzili nasıl bir şey abi? Tam bunun menzili çok iyi bu arada. Ben bir tane daha korkuluk yapsam bizi idare eder. Şuradaki ürünlerimi alayım da. Bu arada bunlar çok iyi oldu. Son toplayıcılık ürünlerimiz bunlar. Ve bunları ben enerji için yiyeceğim. Bunlar bayağı iyi oldu bu arada ya. Çok çok iyi oldu. Şu fulyaları bir fırlatalım abi. Bunları ya hediye olarak sunarız ya da satarız. Şimdi bizim bakırımız yok değil mi? Yok ama pişirebilirim abi. Tamam. Bugün ben bir de e, silo inşası yaptıracağım. Şöyle güzel bir envanter düzenini yaptım. Bugün de madene gideceğim bu arada. Çiftliğinizin Yıldız Vadisi Kürsüsü gazetesinde önümüzdeki haftaki yeni çıkan köşesinde yer alacağını bildirmekten zevk duyuyoruz. Tebrikler. Hızlı ilerleyişiniz bizi etkiledi. Hızlı ilerlememiz gazetede yer alacakmış. Ben şu tarlayı hızlıca bir sulayıp geleyim. Tamamdır. Tarlamızı mis gibi suladım. Şu köpeğimizin de <laughs> dur sulayamadım. Şu köpeğimizin de sulama kabına su koyalım. Biz şimdi hazırlanalım abi. Ee, şimdi yüz tane taşa ihtiyacım var, tamam mı? Yani silo inşaatı için. Tamamdır. yüz tane kile ihtiyacım var. beş tane bakıra ihtiyacım var. Tam üç tane. Bu arada her şey tamı tamına yetiyor bu arada. Çünkü tam on tane kilim varmış. Bayağı tedirgindim bu arada hani kil yeter mi yetmez mi diye ama çok güzel. Bir de yüz dolara ihtiyacım var. Bu arada ekonomi tam yetiyor bu arada şu an bu kili üretmek için. Çok iyi oldu. Tam öğlene doğru bir de zaman diliminde. Çok iyi ya. Tam madene gidecek zamandayız. Her şey on numara. Tarlamı suladım. Oğlum odada yetmiş tane şeyim var ha. İyi ediyor ha. Bak şu an bayağı iyi. Enerji sıkıntısı çekmeyeceğiz artık. Şimdi gidelim bakalım. Ah dur aşağıdan gideceğim. Şu marangoza artık bir ilk inşaatını verelim değil mi? Şöyle bir gidelim bakalım. Tamamdır. Buradasın mis gibi. Ee, Robin ablacığım sen bana bir tane şu silodan, sen bana şu siloyu bir inşa et bakalım. Şuraya şöyle evin girişine mis gibi bir tane inşaatımız olsun. Mis gibi oldu. Yarın sabah ilk silo üzerinde çalışmaya başlayacağım. Çok güzel abi. Vallahi Robin <laughs> olmasa işlerimizi kim yaptıracağız kim bilir. Çok iyi oldu. Ne haber lan Linus? Al bakayım bir tane böğürtlen ye. İlişkimize gelişsin. Şimdi ilerleyelim bakalım. Ben yine buraları büyük ihtimal hızlandırırım ya da keserim diyecektim. Oo, artık otuzuncu seviyeden sonra karanlık mekanlara doğru geldik. Evet. Karanlık mekanlarda bu siyah iskeletlerden oluyor. Ve bayağı da güçlüler bu arada. Bunlar bana sıkıntı çıkaracak gibi görünüyor. Ben meşale üretmek istiyorum ya. Ee, meşale için ne lazım? Bir odun, iki öz. Tamamdır. Kutulardan falan çıkarsa eğer bunlar, kesinlikle bir tane meşale yapmak zorundayım. Çünkü önümü göremiyorum şu an, çok karanlık. Neyse ben büyük ihtimal buraları keserim ya da hızlandırırım. İyi seyirler.
Her şey tamam. kırk tane bakır topladım neredeyse. Ee, ve bu sandığı şu anda açamıyorum çünkü envanterim dolu. Şimdi bölüm başındaki buraya koyduğum sandık sayesinde bakın şimdi çok rahat bir şekilde ben işte bu sandığı bu yüzden buraya koydum, görüyor musun? Bu tür e, yerel depolamalar, yerel sandık e, şeyleri, konuşlandırmaları her zaman bu oyunda stratejiktir abi. Şimdi bir tane sapan aldık. Boş beleş bir şey abi. Neyse. En azından sandığın ne kadar önemli olduğunu görmüş oldunuz bu sayede. Şimdi benim bara yetişmem lazım. Tam kırkıncı katmandaydım. Şimdi benim e, akşam olduğu için bara uğrayacağım bugün. Ve Pam teyzeme bir tane bira ısmarlayacağım diyeceğim de param yok lan. Ee, ben bu kadına hiçbir şey hediye edemem abi. Vallahi hediye edemem. Yani envanterimde hiçbir şey hediye edecek hiçbir şey yok. Şimdi benim sahip olduğum, yüklediğim vallahi altmış yetmiş tane mod var biliyorsunuz. Ve o modlardan birisinin ne kadar yararlı olduğunu göstereceğim. Bu da o modlardan bir tanesi. Şöyle tüm bakırlarımı alıyorum. Tamam mı? Tam beşer tane aldım. Şöyle kömürlerimi tamamını da alıyorum. Tamam mı? Tamam, bu kadar yeter. Şunun yanına sandık koyuyorum. Aynı Minecraft'taki huni sistemi gibi. Şimdi bu sandıktaki bakır yirmi dakika sonra e, pişmiş bakır direkt bu sandığa gelecek. Ve yeni bakırlar, yeni bakır cevherleri de otomatik olarak fırında pişecek. Çok basit bir sistem, kullanışlı bir sistem. İyi ki mod yüklemişim. İleride bir sürü böyle farmlar yapacağız, sistemler yapacağız falan. O yüzden bu modu ekledim ki yani eklemesem olmazdı açıkçası. Şimdi Pam teyzem burada tabi. Vallahi normalde param olsa şu kadına şuradan bira ısmarlayacağım dört yüz altın ama yani direkt şu kadına bir tane çiçek verelim geçelim. Doğum günümü unutmadım mı? Etkilendim doğrusu. Teşekkürler. Bir şey değil. üç tane pişmiş bile abi, mis gibi. Otomatik oluyor. Yarın sabah kadar neredeyse tamamı pişecektir bunların. Otomatik sistem abi. Ben hiçbir şey yapmıyorum, dokunmuyorum, ellemiyorum. Güzel. Oo, bugün şansımız çok iyi bu arada. Hani şansımız düşük olur diye tahmin ediyordum ama bugün bayağı yüksek bir şansımız varmış. Abi ya abi ben nasıl, nasıl unutarım ya? Ben bayağı bayağı unuttum bu arada şey yapmayı, korkuluk üretmeyi. Tamam. Bir tane daha korkuluk üretelim abi hızlıca. Şöyle birazcık şunu da al. Tamamdır. Vallahi bunu üretmek zorundayım. Yoksa hani kargalar bizim yemekleri yiyorlar abi. Yemek diyorum ya. Çileklerimizi yiyip duruyorlar. Ee, bunu da tam şuraya bir konuşlandırayım ben. Şöyle tamam. Tüm şeyi, tarlayı koruyor güzel bir şekilde. Ee, senden bir şey isteyeceğim. Pişirmek istediğim bir tarif için taze karnabahara ihtiyacım var. Ya vallahi bu şeyi yapamayacağım büyük ihtimalle. Şimdi bugün ben balıkçılıkla uğraşmak istiyorum açıkçası. Ya alttan alttan biraz para ihtiyacımız var. Şimdi sen bana bir tane sandık ver bakayım. Bir tane daha sandık yapacağım. Onu da ormanın derinliklerine götüreceğim. Şimdi şu tarlayı bir güzel güzel sulayalım. Tamamdır. Şu anda Tam tarlayı suladım ve saat tam on bir oldu. Dediğim gibi yaklaşık üç saat sürüyor bu tarlayı sulamak. Bayağı bir zahmetli ve enerjimin içinden geçti. Ben bir de hani fullledim bir de enerjiyi yani. Bu oyunun modlarla gelen e, yeni bir nehir kenarı var. Ve orada hani altın sazan balıkları var. Full iri ağızlı levrekler var. Ve tanesi en az iki yüz yüz elli para eden balıklar var. Ve şu gezgin tüccara bir bakayım abi. Boş ya, gerçekten boş. Yani zaten param da etmiyor. Bomboş şeyler satıyorsun. Neyse, şansım bugün baya baya yüksek. Ee, orası nerede diye soracak olursanız bakın şu ileride. Ta buranın da ilerisinde. Şimdi gidelim abi, direkt orayı göstereceğim ben size zaten. Bayağı da toplayıcılık yapıyoruz. Bu arada direkt bunları yiyeceğim. Enerjiyi direkt fullleyelim de adam gibi balıkçılık yapalım bugün. Zaten öğlen oldu abi ya. Zaman yarısını tükettik. Hem uzak mesafe hem de tarla sulamak çok zahmetli. Yani sıkıntı aslında. Neyse, geldik buraya, görüyorsunuz. Baya baya kaliteli balıklar zaten görüyorsunuz. Şöyle bunların hepsini fırlatacağım. Oltayı direkt fırlatacağım. Bakın şurada sazan balıklarını görüyorsunuz. Altın sazan balığı bunun ismi. Oyundaki en kaliteli balık bu abi. Yani efsanenin balıklar kadar para etmiyor ama efsane balıklardan birazcık aşağıda getirisi var. Tamamdır, bu benim son balığımdı. Neredeyse akşam oldu. Yavaştan eve dönmemiz lazım. Şu anki tek hedefim hızlıca bir eve doğru gitmek. Neredeyse gece yarısı olmak üzere ve ben nihayet evime vardım. Ee, direkt bu balıkları satacağım bu arada. Tabii önce bir fiyatlarına bakacağız da. Her şeyimi bıraktım. Yedekte şöyle bir sandığım var. Şimdi ben şunu bir kontrol etmek istiyorum. Tamamdır. Bakın her şey otomatik pişmiş, otomatik sandığa atılmış abi. Ben <laughs> bundan bahsediyordum işte. Bu sistem gerçekten de harika. Neyse şimdi şu balıkları satalım. Bakın şurada gördüğünüz üzere, nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şöyle ekranı yakınlaştırdım. Bakın Robin burada çalışıyor. Şöyle konuşabiliyor muyum abi kadınla? Konuşamıyorum abi. Bakın burada kadın bizim silomuzu inşa ediyor ve yarın sabah inşaatı tamamlanacak abi. Kadın burada. Yani sabaha kadar çalışıyor işte, görüyorsunuz, çalışkan bir kadın. Neyse biz de bu bölümün burada sonuna gelelim abi. Bayağı üç gündür şanslı ilerledik ilginç bir şekilde. Hani hiç beklemiyordum bunun olacağını ama bakalım bugün ne kadar para kazanmışız. iki bin dolar. Neredeyse iki bin dolara yakın para kazanmışız. Çoğu zaten turna balığından geliyor. Şu turuncu balıktan ben şey sandım ya. O kaliteli balıklardan sandım ama değilmiş. Bu bölümde tabii burada sonuna gelelim. Oo çok iyi lan.
Çok iyi bu arada, bugün market günüymüş. Tam bugün ben e, videonun sonuna gelecektim ama bir sonraki bölüm direkt market günüyle ilgileneceğiz görünüyor. Şurada bakın silomuzun inşaatı bitmiş. Bu silonun anlamı şey işte hani mesela şu çimenleri mesela kırpıyorsunuz. Bakın size direkt göstereyim şöyle, tabi belki çoğunuz biliyordur. Artık bu çimenleri tırpanladığım zaman direkt saman elde ediyorum ve direkt otomatik siloda depolanıyor. Bu çok işlevli bir şey aslında. Tabi tırpanımız e, daha bir seviye. Tırpan tabi güçlendikten sonra bir altın tırpanımız falan olduktan sonra daha çok e, saman toplayabiliyorsunuz. Bir sonraki bölüm direkt e, Çilek Festivali'ne doğru adımlarımızı atarız. Mis gibi olur. Bugün Shane'in doğum günüymüş. Buna doğum günü hediyesini veririm. Tabi şansımız bugün bayağı düşük. O, o konuda ne yapacağız bilmiyorum. Onu bir sonraki bölüm düşüneceğim ama bakır baltam da hazır. Market günüyle ilgileneceğiz. Bir sonraki bölüm tabii ki bunların hepsi yaşanacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm yani sekizinci bölümde ya da yedinci bölüm çok emin değilim ama hangi bölümse artık o bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.